Bari Fenerbahçeli olayım. Sen hangisisin?
Galatasaraylıyım Saçlarını hangi renk boyayayım?
Valla. Abi burayı lacivert. Tamam mı? Burayı da tam sarı boyayacağım. Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var. Yıkayacak mı bunu?
Yok.
Hayır. Yıkayan.
En son olmazsa Beşiktaş yaparız.
Siyah.
Siyah beyaz.
Lan siyah beyaz var mı sende?
Var tabii.
Nasıl beyaz?
Oğlum kırmızı.
Bu ne güzel koktu, hele getir koklayayım. Ne güzel koktu bu. Onur abiyi takip edin TikTok'tan ha. Adam ünlüdür zaten. Benden de ünlü. Oy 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 oy. Hele kamber hele kamber. Le kamberi kamberi de le zedene dilberi. Şimdi sende boya silici yok mu?
Var.
Ha şimdi bunları size silersin. Aa, Fenerbahçeli oldum ha şimdi. Kırmızı var sende yine.
Var.
E vallahi. Kırmızı, tam kırmızı yok mu?
Var.
E tamam, burayı kırmızı yap o zaman. Helal olsun sana daha var ya.
Sporlu olur abi.
Dinime Allah'ıma, din, bak ben zemine o bazen bana vursun, sana da helal olsun.
Niye?
Ama iyi yapıyorsun.
Var.
Vallahi. Şimdi üstüne boya vurdum yanar mı saç? Siyah yok mu sende? Tam siyah boya.
Tam siyah var.
Beyaz yok mu sende?
Beyaz da var.
Tam beyaz Beşiktaş yaptı ha. Yar beni, yar beni, yar beni. Ah yar.